Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle 9. sınıflar matematik dersi 1. dönem 1. yazılı soruları B grubuyla devam ediyorum. Burada ikinci bir yazılı hazırlamıştım size. Bu yazılıyı da aynı şekilde açıklamalar bölümünde linke ekleyeceğim. Linkte ekleyeceğim. Sizler de mutlaka telefonunuza indirin ve sizler de çözmeyi unutmayın. Şimdi ise birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda belirtilen ifadenin önerme olanlarını bulunuz ve doğruluk değerlerini ifadelerin karşısına yazınız. İlk önce bakalım, bir adım adım gidelim. Önerme olması için neydi? Herkes tarafından kabul olması gerekiyor. Doğru ve yanlış. Kesinlikle farklı düşüncelerde olmaması gerekiyor. Yani herkesin kabul edilebilir bir düşüncesi olması gerekiyor. Yani bu dünya çapında herkesin bunu kabul etmesi gerekiyor. O yüzden başarılı, başarısız, güzel, çirkin ve bu gibi öznel yargılar bizim için önerme olmaz. Birincisinde ise başarılı öğrenciler dürüst ve çalışkandır. Bu öznel bir yargıdır. O yüzden bunu kesinlikle bilemeyiz. Bu kesinlikle herkes tarafından kabul olmayacağı için o yüzden bu bir önerme değildir. Bu bir önerme değildir. O yüzden bunu biz önerme saymıyoruz. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Bu bir önermedir. Türk Öğün Çalış Güven, bu da bir önerme değildir. Çünkü bu da bir öznel bir ifadedir. O yüzden bu da bizim için nedir? Önerme değildir. Türkiye bir ada ülkesidir. Bu da bir önermedir. Doğru ve yanlışlığı çok önemli değil. Yani bizim için burada bakın bir kanı, bir ne var? Bir ispat edilen bir şey var. O yüzden Türkiye bir ada ülkesidir. Kitabı okuyan insanlar kültürlüdür. Bu da öznel bir yargıdır. Kişiden kişiye değişeceği için o yüzden bizim için bu da bir nedir? Önerme değildir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ise ne diyor? Bakalım bir kere. İkinci sorumuzda bizden bileşik önermenin diyor. Bileşik önermenin olumsuzunu, değilini yazınız. Olumsuzunu, değilini yazmak istiyorsak burada herhangi bir işlem yapmayacaksınız. Neler değişecek? Buradaki bakın şu ters E olan bazı x demekti. Şu küçük eşittir olan sonra buradaki V sembolü değişecek. Buradaki her x değişecek ve buradaki eşittir değişmek zorunda. Olumsuzu bu anlama geliyor. Bakın bazı x, yani şuradaki sembol ne olur? Her x olur. Bakın şöyle ters A olur. Sonra x, 5x eksi 9'u olduğu gibi yazıyorum. Sonra bakın buradaki küçük eşittir. Ne olacak artık? Büyüktür 0. Ardından bakın burada parantez var. Biz de parantezi yazıyorum. Sonra buradaki V ne olmalı? V, pardon, buradaki veya ne olmalı? V olmalı. İşleme devam ediyorum. Buradaki şöyle köşeli parantez var. Biz de köşeli paranteze devam edelim. Buradaki ters A neydi? Her x demekti. Burada ne olacak? Şöyle bazı x diye değiştireceksiniz. Sonra x kare Eksi 4. Burada eksi 4 artı 4 olmayacak. Sakın buna dikkat edin. Öyle bir işlem yapmayın. Burada eşittir ne olmalı? Eşit değil olmalı. Artık diğer işlemler olduğu gibi yazılacak. Yani x eksi 2 çarpı x artı 2 olduğu gibi yazılıyor. Ve bu köşeli parantezi yapıp bırakıyoruz. Yani burada değişirken neler değişti? Hep birlikte bir kez daha tekrar edelim. Buradaki bazı x burada ne olacak? Bakın her x olacak. Burada bu değişti. Sonra virgül yine virgül olarak kaldı. Küçük eşittir ne olacak? Bakın burada büyük oluyor. Sıfırda bir değişiklik yok. Buradaki veya da v oluyor. Buradaki her x yani şu sembol neye dönüyor? Bakın şuna dönüyor. Sonra virgül x kare eksi 4 herhangi bir şekilde eksi 4 artı 4 oynama yapmıyoruz. Burada eşittir vardı. Burada ne olacak? Eşit değil olacak. Ve buradan x eksi 2 çarpı x artı 2 yazarak da ne yapıyorum? Şunu tamamlamış oluyorum. Yani cevabımız nedir? Bakın budur. Cevabı şu şekilde. Bir kez daha son haliyle yapayım. Sizler de görün. Çünkü biraz sonra sileceğim bu cevabı. Yani bunun cevabı nedir? Budur. Şimdi ise üçüncü sorumuzla devam ediyorum. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Şöyle biraz daha üst tarafa geçelim. Sorumuzda bizden ne diyor? Sorumuzu okuyalım. 0 ise 0 veya 1 ancak ve ancak 0 ve 1 veya 1 ve 1 ifadesinin doğruluk değerini bulunuz. Yani doğruluk değeri derken sonuç 1 mi ya da 0 mı? Totoloji veya çelişki. Totoloji nedir? Totoloji eğer sonuç artı yani 1 çıkıyorsa totolojidir. T'den aklınıza kalsın, yani artıdan aklınıza gelsin. Çelişki de 0 çıkıyorsa bizim için çelişkidir. Ben burada adım adım yapalım. Bakın şurada 0 veya 1. İlk önce 0 ise veya nedir? Bakın veya 1'dir değil mi? 0 veya 1 nedir? 1'dir. Sonra şöyle köşeli parantezimizi yapalım biz de. Ancak ve ancak var. Ancak ve ancak şöyle devam ediyorum. 0 ve 1. 0 ve 1 nedir? Yani şurası bakın 0 ve 1 nedir? 0'dır. Veya 1 veya 1 nedir? 1'dir. Şöyle işleme devam edelim. 0 ise 1'i 0 ise 1'i yapıyorum. 0 ise 1'imiz nedir? 1'dir. Ancak ve ancak 0 veya 1 nedir? 0 veya 1 de 1'e denktir. 1 ancak ve ancak 1 de. Sonuç her zaman nedir? 1'dir. Ancak ve ancak da ikisinin doğru ya da ikisinin yanlış olduğu durumlarda sonuç neydi? 1'di. Diğer durumlarda sonucumuz 0'dı. Şimdi 4. sorumuz gelsin bakalım. 4. sorumuz acaba nasıl? Acaba yapabilecek miyiz? Sizler de nasıl yapacaksınız bakalım. Şöyle bir cümlemiz var. Çünkü bu cümleleri de öğrettik biz size. Kanalımızda bununla alakalı sorularımız var. Ahmet Çalışkan ise başarılıdır ve Ahmet Çalışkan değil ise başarılı değildir bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. Yani burada ne yapacaksınız? Bakın Ahmet Çalışkan. Buna P diyelim. Bu iseyi şöyle gösteriyorum. Başarılı kelimesini de Q olarak gösterelim. Bakın birincisi Ahmet Çalışkan ise başarılıdır. Ne yapacaksınız? P ise Q. V şöyle bakın V diyor bizden. Şöyle yapalım.
Ahmet çalışkan değil ise, yani P'nin değili ise başarılı değildir. Yani Q'nun değilidir diye yazıyoruz. Yani bunu bu şekilde en sade biçimde yazmış oluyorum. Bunu en sade biçimde yazmış oluyorum. Şimdi ise 5. sorumuza bakalım. Bunu devam ettirmeye gerek yok. Sadece bizden sonucunu sormuyor. En sade biçimde ifade ediniz diyor. Yani bizden sonucunu sormadığı için bu şekilde yapmış olduk. Diğer sorumuza bakalım. R bakın 2 üzeri 3 eksi 5 4'ten büyük demiş. Doğru mu? Bakalım bir 2 üzeri 3 nedir? 8 değil mi? 8 eksi 5 4'ten büyük müdür? Hayır, 4'ten büyük değildir. Çünkü 2'nin 3. kuvveti 8'di. 8 eksi 5 3'tür. Yani 3 4'ten büyük olmadığı için buradaki R'yi biz nasıl ifade ederiz? Bakın R'miz nedir? 0'dır. Q'da ise üçgenin iç açılar toplamı, bakın üçgenin iç açılar toplamı ne olacak? 180. Evet, Q nedir? Doğrudur. O yüzden burada Q'muz neye denktir? 1'e denktir. Bizden ne diyor? Bakın bizden burada P'nin değili demiş ama Q'nun değili olacak E şıkkında. Şimdi A'yı yapalım. A'da R veya bakın A'da ne diyor? R veya Q'nun değili diyor değil mi? A'da R veya Q'nun değili. R'miz neydi? 0'dı. Değil mi? 0 veya Q'nun değili. Q 1'di. O yüzden Q'nun değili nedir? O da 0'dır. 0 veya 0 neye denktir? 0'a denktir. B şıkkında ise R ve Q diyor. R'miz neydi? 0'dı ve Q'muz neydi? 1'di. 0 ve 1 her zaman sonucumuz 0'dır. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında ise ne diyor? R ise Q. R'miz neydi? 0. Q'muz neydi? 1'di. 0 ise 1 neye denktir? 1'e denktir. D şıkkında bakın D şıkkında R ise R ancak ve ancak Q diyor. R'miz 0'dı. Q'yu ancak ve ancak Q'yu ne bulmuştuk? Biraz önce 1 bulmuştuk. O yüzden bunun sonucu da ancak ve ancak da birinin doğru birinin yanlış olduğu sonuç neydi? 0'dı. E şıkkında ise bakın şöyle diyor. R ise Q'nun değili. R'miz neydi? 0 ise Q'nun değili Q'muz 1. Q'nun değilini şöyle göstereyim bir kez daha. Q'nun değili de 0. 0 ise 0 da neydi? Sonucumuz 0'dı. Yani cevaplarını bu şekilde bulmuş olduk. Evet, 6. sorumuz size bakın şöyle. P x öyle ki diyor bakın. Eksi 4 küçüktür x küçüktür 12 x eleman n. N neydi? Bakın N harfi neyle ifade ediliyor? Yani doğal sayı. Yani burada N ne olmak zorunda? Doğal sayı olmak zorunda. O zaman biz buradaki liste yöntemini gösterelim. P eşittir diyelim. O zaman neler olacak? Burada eksi 4'ten 12'ye kadar doğal sayılar dediği için o yüzden eksi 3, eksi 2, eksi 1 doğal sayı olmadığı için neler olmalı? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 olmalı. 12 dahil değildir. Çünkü ne diyor? Bakın 12'den küçük diyor. O yüzden cevabımız neler olacak? Bunlar olacak. Eleman sayısını sorsaydı onu da ne yapacaktınız? 12 tane eleman sayısı olmuş olacaktı. Şimdi diğer sorumuzla devam ediyorum. Diğer sorumuzda 7. sorumuza bakın şöyle ne diyor bizden? Sorumuzu yine okuyorum. Çalışırsam başarılı olurum ifadesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini bulunuz diyor. Bakın karşıt neydi? Karşıt dediği zaman yapacağınız şey nedir? Cümleleri ters çevireceksiniz. Yani ne diyeceksiniz bakın? Başarılı olursam, başarılı olursam, başarılı olursam çalışırım diyorsunuz. Yani bu karşıtı olmuş oluyor. Bakın bu karşıtı. Tersi nedir? Tersini şuraya yazalım. Tersi dediği zaman bakın tersi dediği zaman ne yapacaksınız? Bakın şunu yapacaksınız. Çalışmazsam, çalışırsam tersi dediği zaman aslında bir an değili gibi düşüneceksiniz. Çalışırsam diyor ya, çalışmazsam başarılı olmam. Çalışmazsam başarılı olmam diyelim. Bu şekilde yazıyoruz. Diğerinde ise karşıt tersinde hem karşı karşıya getirip hem cümleyi olumsuz hale getiriyorsunuz. Karşıt tersi dediği zaman da ne yapıyorum? Şöyle yapalım bakın. Karşıt tersi diyor. Karşıt tersi dediği zaman ne yapacaksınız? İlk önce ters çevireceksiniz. Sonra değilini alacaksınız. Başarılı olmazsam çalışmam. Başarılı. Çünkü karşıtı neydi? Başarılı olursam çalışırımdı. Karşıt tersi de başarılı olmaz isem, başarılı olmazsam çalışmam şeklinde şurada yer kalmadı. O yüzden bunu şu şekilde yazmam yeterli olacak değil mi? Karşıt tersini bu şekilde bulduk. Yani cevabımız nedir? Budur. Yani cevabı yaparken bu şekilde yapacaksınız. Sizler de cevabınızı yazın. Yani bunların cevabı da bakın şöyle. Bunun cevabı da böyle. Sizler de cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz. Yani cevabı bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi 8. sorumuz nasıl bakalım bir. 8. sorumuzda yine benzer bir soru. Bu sefer verilenler farklı şekilde verilmiş. İlk önce bizden karşıt tersini soruyor. İlk önce bu yüzden biz bunların karşıtını bulalım. Karşıtını bulalım. Karşıtı bulurken ne yapıyorduk? Sadece yer değiştiriyorduk verilenleri. Yani neydi? Bakın şöyleydi. Her x eleman r küçüktür x kare küçüktür 10 diyorsunuz. Şöyle sonra parantez yapalım. Arada ne var? İse var. Biz de iseyi kullanıyorum. Sonra ne yapıyorum? Şöyle parantez diyorum. Her x eleman R sonra pardon, her x dedim, buradaki bazı x, buradaki ters e bazı x'ti. X kare eşittir 9. Şu anda ben neyini buldum? Karşıtını buldum. Karşıt tersini nasıl bulacaksınız? Karşıt tersini de ne yapıyorsunuz? Şöyle buluyorsunuz. Bakın karşıt tersini de nasıl buluyorsunuz? Şöyle buluyorsunuz. Şimdi ise karşıtını bulduk. Karşıt tersi de bunların değilini alacaksınız. Buradaki her x eleman R ne olacak? Şöyle ters e olacak. Bazı x eleman R, x kare bu küçüktür 10 olduğu için ne olacak? Büyük eşittir 10 olmak zorunda. Küçüktürün değili nedir? Büyük eşittirdir. Bakın büyük eşit olarak yazacaksınız. Sonra bu ise de bir oynama yapmıyoruz. Sonra buradaki bazı x ne olacak bu durumda? Her x olacak. Her x eleman R olacak. Sonra x kare eşittir 9 eşit değildir 9 olmalı. Yani cevabı da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Yani cevabı yaparken bu şekilde yaptıysanız sizler de doğru yapmışsınızdır. İlk önce ben burada ne yaptım? Karşıtını aldım. Sonra bu aldığım karşıtının tersini aldığım zaman bu şekilde bulmuş oldum. Yani buradaki tersini aldığınız zaman, yani bir anlamıyla o içeridekinin değilini aldığınız zaman değişenler nedir? Sembollerdir. Eşit ne olacak? Eşit değil olacak. Ve veya olacak. Buradaki bazı x her x olacak. Her x de bazı x olarak bulacağız. Şimdi ise diğer sorumuza devam edelim. Şimdi 9. sorumuz, bakın 9. sorumuzda güzel bir soru. Verilenler bizim için önemli. Verilenleri dikkatli bir şekilde yapacaksınız. Bu sorular özellikle sınavlarda karşınıza gelebilecek soru tarzları sınavlarda karşınıza gelebilir. Şimdi ise bakalım bir. A kümesinin elemanları diyor ki x tam sayı. X nedir? 0 ile 10 aralığında. Yani A kümesinin elemanlarını yazalım. A kümesinin elemanlarını yazalım. Neler bunlar? 0 küçük eşittir dediği için 0 da dahildir değil mi? 0 da dahil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 da dahildir çünkü küçük eşittir diyor. B'ye bakalım. B'ye bakalım. B'nin elemanları da bakın B'nin elemanları nedir? X eleman ne? Yani nereden alacaksınız? Bakın nereden alacağız? Doğal sayılardan almamız gerekiyor. X kare küçüktür 16. Hangi sayının kareleri 16'dan küçüktür ve doğal sayı olanlardan seçmemiz gerekiyor tabii ki. Neler vardı? O zaman doğal sayılar sıfırdan başladığında sıfırın karesi 16'dan küçüktür. 1'in karesi de 16'dan küçüktür. 2'nin karesi de 16'dan küçüktür ve 3'ün karesi de 16'dan küçüktür. O yüzden cevabımız nedir? 0, 1, 2, 3'tür. Şimdi ise diğerine bakalım. 10. sorumuzda ne var bakalım bir kere.
Aşağıdaki sembollerin olumsuzluğunun karşılarını yazınız. Eşitlerin tersi nedir? Bakın eşit değil olacak. Büyüktürün olumsuz nedir? Şöyle büyük eşittir oluyor. Bu her ters A neydi? Her eleman demekti. Bu da bazıya dönüyor. Bakın bazıya dönüyor. Bu büyük eşittir ne olacak? Küçük oluyor. Bu bazı da her olacak tabii ki. Bu küçük eşittir de küçük eşittir de ne olmalı? Büyüktür olmalı. Yani buradaki değillerini bu şekilde bulmuş olduk. Sanırım anlaşılmayan bir yer yok. Yine anlamadığınız yerler olursa kanalda da sorabilirsiniz. Şimdi diğer sorumuzla devam edelim. Bakalım 11. sorumuz nasıl? Biraz da kümelerle alakalı bir soru gördüğüm kadarıyla. Şimdi nasıl yaptığımıza bakalım. Bu soru tarzı da gelebilir karşımıza. Bakalım neler vermiş burada. A kümesinin elemanları boş küme. Bu şekilde A diye göstermiş, X diye göstermiş. Sonra AX kümesinin elemanları veriliyor. A kümesi için aşağıda verilenler doğru veya yanlış olarak ifade ediniz. Buradaki boş küme A'nın alt kümesidir. Burada her A'nın her boş küme her zaman her A'nın alt kümesidir. Her kümenin alt kümesidir. O yüzden bu nedir? Doğrudur. Boş küme elemandır A. Bakın bu A'nın içinde böyle bir eleman var mı? Var. O yüzden bu da nedir? Doğrudur. O yüzden bu da doğru şekilde göstereceksiniz. Üçüncü ise bakın üçüncü ise nasıl, bakın nasıl olacak? Şöyle olmalı. Boş küme içinde böyle bir eleman var ve ben bunu alt küme olarak göstermek istiyorsam bu şekilde de gösterebilirim. O yüzden bu da nedir? Doğrudur. Bu da doğru olacak. Yani o yüzden bunun cevabını biz ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. O yüzden buradaki cevap ne olacak? Doğru olacak. Şimdi burada birinci verilende sanırım biz yanlış yaptık. Bunu bir kez daha düzeltiyorum. Boş küme alt küme A değil, boş küme elemandır A diyecektik. Yani burada E olsaydı bu doğru olacaktı. Ama burada alt küme olduğu için yani şöyle biz bunu şöyle gösteremeyiz. Bakın şöyle gösteremeyiz. Şöyle göstermemiz gerekiyor. Yani böyle olsaydı doğruydu. Yani şuradaki üçüncüsü gibi olsaydı doğruydu. Ama şu an nedir? Yanlıştır. Dördüncüsü yani o yüzden bu nedir? Bakın birincisi ne olmalı? Yanlış olmalı. O yüzden bunu şimdi düzelttim. A'nın A diye burada bakın A elemanlar arasında şöyle bir eleman olmadığı için bu nedir? Yanlıştır. Bunda ise bu da mı doğrudur? Bu da yanlıştır. Bakın bu da yanlıştır çünkü A'nın elemanları içerisinde bakın A'nın elemanları içerisinde var. Bakın şu var ama bu böyle eleman olarak gösterilmesi gerekiyor. 5'i şöyle gösteriyorum. Bakın 5'i şöyle 5. verileni. Eğer bu çünkü kümenin içinde ne var? Böyle A diye bir eleman var. O yüzden bu nasıl gösterilecekti? Şöyle gösterilseydi doğruydu. Alt küme olması için ne olmalı? Zaten eleman olarak böyle. Bir kez daha küme işareti yapacaktınız. Böyle olduğu zaman alt küme olarak gösterilmiş olmalı.
5'e bakalım. 5'e bakalım. Şöyle 5'i yapıyorum. Pardon, 6'ya bakalım. Evet, burada dediğimiz gibi bu nedir? Bu arada bu yanlıştır. Bu nedir? Doğrudur. Zaten bizim biraz önce bahsettiğimiz şeyi ifade ediyor. O yüzden bu nedir? Doğrudur. A'nın elemanları içerisinde B diye bir eleman olmadığı için bu nedir? Yanlıştır. Aynı şekilde şurada A'nın elemanları arasında burada B diye bir eleman göremiyorum. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Sonra A'nın elemanları arasında C diye bir eleman göremiyorum. C diye bir elemanımız yok. O yüzden nedir? Bu da yanlıştır. CD alt küme A diyor. Bakın CD alt küme A diyor. Burada herhangi bir şekilde C ve diye bir A'nın elemanları arasında C ve D diye bir eleman olmadığı için nedir? Bu da yanlıştır. Yani cevabımız nedir? Yanlış oluyor. Şimdi ise son sorumuza bakalım. Son sorumuzda şöyle diyor ki son sorumuzda x eleman 2, 3, 4, 5 için x kare küçüktür 7x eksi 6'dır. Önermesini deneme yöntemini ispatlayınız. Nedir deneme yöntemi? Yani buradaki her elemanı yazacaksınız ve doğru mu yanlış mı bakacaksınız diyor yani. Burada ben ne yapıyorum? X yerine 2 yazıyorum. X yerine 2 yazdığım zaman birincisinde 2'nin karesi küçüktür. X yerine 2 yazıyorum. 7 çarpı 2 eksi 6. 2'nin karesi nedir? 4'tür. 7 kere 2 14. 14 eksi 6. Yani buradan 4 küçüktür. 14 eksi 6 nedir? 8. Yani bu nedir? Birincisi doğrudur. İkincisine bakalım. İkincisine baktığımız zaman x kare, x kare diyor bakın. Bizden burada o zaman x yerine 3 yazalım. X yerine 3 yazdığımız zaman 3'ün karesi küçüktür 7 çarpı 3 eksi 6. O yüzden burada 3'ün karesi 9'dur. 7 kere 3 21. 21 eksi 6 ne olacak? 15 olacak. O yüzden bunu da sağladığı için bu da doğru diyoruz. Sonra 4 için şurada deniyorum. 4 için şurada deniyorum. 4 için yine 4'ün karesi küçüktür. 7 çarpı 4 eksi 6'dan şöyle karışmasın bunlar. 4'ün karesi nedir? 16'dı. 7 çarpı 4 28. 28 eksi 6 nedir? 22'dir. Gençler bunu da sağlar değil mi? Bunu da sağlar. Yani o yüzden bunu da sağlamış oldu. Bunu da sağlamış oldu. Şöyle göstermiş oldum. En sonuncusu x yerine 5 yazdığımız zaman x yerine 5 yazalım. Bakın bu da sağlamıştı değil mi? Hepsini sağladı. Aynı şekilde bunu da sağladı karşımızda. En sonuncusu x yerine 5 yazdığımız zaman 5'in karesi küçüktür. 7 çarpı 5 35. 35 eksi 6'yı sağlar mı? Evet sağlar. Neden? Burası 30, 25'in karesi 25. 35 eksi 6 nedir? 29. Bunu da sağlar. Yani biz bunu ne yapmış olduk? Her birinin doğru olduğunu ispatlamış olduk. Doğru. O yüzden deneme yöntemi ispatlamada buradaki elemanın her birini denettik. Deneme yöntemi nedir? Budur. 12. sorumuzda da biz sorumuzu bitirmiş olduk. Şimdi ise Bakalım başka diyeceğimiz var mı burada, bize verilen var mı? Evet. Şöyle karşımıza güzel bir sözümüz var. Kurtarıcımız Atatürk'ümüzün güzel bir sözü var. Onu paylaşmak istiyorum. Milli hedef belli olmuştur. Ona ulaşacak yolları bulmak zor değildir. Denebilir ki hiçbir şeye muhtaç değiliz. Yalnız tek şeye çok ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Mustafa Kemal Atatürk. Bundan başka diyeceğim size söz yok. Çalışacaksınız, çalışacaksınız, gayret edeceksiniz. Hepinize iyi günler, başarılar.